Merhaba, firmamız YILMER Test ve Ölçü Sistemleri Limite Şirketi. Biz kaplama kalınlığı ölçüm cihazları satışı yapan bir firmayız. Konumuzda uzman bir firmayız. Yaklaşık otuz beş yıldır bu sektörde çalışıyoruz. Bilgi birikimimiz, tecrübemiz ve servisimizle Türkiye pazarında iyi bir yere sahibiz. Temsilcisi olduğumuz firma Helmut Fischer Alman malı ürünler yapıyor. Kaplama kalınlığı konusunda o da dünyada sayılı firmalardan bir tanesidir. Dünya lideri diyebiliriz. Bizim çok fazla ürünümüz yok. Biz sadece Helmut Fischer'in Türkiye temsilcisiyiz. Bu anlamda da konumuzda oldukça bilgili ve birikimliyiz. Fuarla ilgili olarak söyleyebileceklerim şunlar. Fuarın organizasyonu gayet iyi. E, lokasyonu da e, çok güzel. E, fuardan memnunuz genel olarak.